Merhaba arkadaşlar. Bir bitkinin üreme organı olan çiçek, çiçeğin kısımlarını model üzerinde göstereceğim. Çiçeğin kısımlarına baktığımız zaman çiçek tablası, çiçek sapı, çanak yaprak, taç yaprak, erkek organ ve dişi organdan oluşuyor. Biliyorsunuz bir bitkinin üreme organı çiçektir ve çiçeğin üzerinde üreme organları bulunuyor. Hem erkek organ hem dişi organda bulunabiliyor. Çiçeğin kısımlarının görevlerine baktığımız zaman çiçek tablası çiçeğin diğer bölümlerini üzerinde taşıyan yapıdır. Çiçek sapının görevi de çiçeği dik tutmaya yarıyor. Çanak yaprağın görevi nedir? Çanak yaprak yeşil olduğu için ve içerisinde klorofil bulunduğu için çiçeğin fotosentez yapmasını, yani besin üretmesini sağlayan kısımdır. Çiçeğin renkli ve kokulu olan kısmına da taç yaprak diyoruz. Peki taç yapraklar neden renkli ve kokulu? Mesela bu çiçeğin taç yaprağı beyaz renk ama bir kırmızı gül olsaydı onun taç yaprakları kırmızı olurdu. Taç yaprağın görevi renkli ve kokulu olmasından dolayı böceklerin, kuşların, arıların dikkatini çekiyor ve bu şekilde bu böcekler, kuşlar, arılar çiçeğe geldiği zaman, çiçeğe kondukları zaman şu görmüş olduğunuz erkek organın başçık kısmındaki polenler onların ayaklarına yapışıyor ve bu canlılar bu polenleri farklı çiçeklere taşıdığı zaman aslında tozlaşmaya yardımcı olmuş oluyorlar. Yani kısacası tozlaşmayı sağlıyor, tozlaşmanın oluşmasına yardımcı oluyor taç yapraklar ve bu şekilde canlıları üzerine çekiyor. Üreme organlarına baktığımız zaman da şu görmüş olduğunuz yapı erkek organ. Erkek organ da iki kısımdan oluşuyor. Şu görmüş olduğumuz yapı sapçık, şu kısımda başçık. Sapçığın tek görevi var, başçığı taşımak. Peki başçığın görevi nedir? Başçık da işte erkek üreme hücresi olan, yani çiçeğin erkek üreme hücresi olan polenlerin üretildiği kısımdır. Polenler başçık kısmında üretilir. Peki gelelim dişi üreme organına. Dişi üreme organı 3 bölümden oluşur. Dişicik tepesi, dişicik borusu ve yumurtalıktan oluşuyor. Dişicik tepesi polenlerin gelip üzerine tutunduğu yapıdır ve burada yapışkan bir sıvı oluşturulur. Bu yapışkan sıvı sayesinde polenler buraya yapışır ve bundan dolayı da aşağıya doğru inmeye başlar. Şu polenlerin aşağı indiği yapıya da dişicik borusu adını veriyoruz. Buradan polenler aşağı doğru iner ve yumurtalıkta polenler buraya geldiği zaman yumurtalıkta yumurtalık üretilir. Polenler burada yumurtayla birleşerek döllenme olayını oluşturmuş oluyorlar. Çiçeğin kısımları bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bakalım. Çiçek sapı, çiçek tablası, çanak yaprak, taç yaprak, erkek organ ve dişi organdan oluşuyordu dedik. Erkek organ başçık ve sapçıktan oluşuyordu. Dişi organda dişicik tepesi, dişicik borusu ve yumurtalıktan oluşuyordu dedik arkadaşlar.